Evet arkadaşlar, geldik söz verdiğimiz üzere Chery Tiggo yedinin incelemesine. Bugün öncelikle söylemem gerekirse daha önce incelediğimiz kırmızı siyah modelinden sonra bu da beyaz siyah, Beşiktaş'ın renklerini almış. Şimdi bugün size öncelikle Ramazan günü çok fazla böyle teknik konularla, detaylarla sizi e, boğmayacağım. Genel olarak özelliklerinden e, ziyade arabanın konfor, sürüş ve aynı zamanda e, yakıt tüketimiyle ala- alakalı sizlere bilgiler vereceğim. Her şeyden önce e, lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Şimdi hızlı bir şekilde anlatmak gerekirse araç beş kişilik. Yani öncelikle şu salon içerisinden baktığımız zaman yani böyle çok fazla detaylara girmeye gerek yok. Burada on iki nokta üç inç ekranı dokunmatik, üç yüz altmış ekran, e, kamera sistemi var. Araçta soğutma, ısıtmalı koltuklar, deri kaplama gayet şık, sırtımızı saracak şekilde elektri-, elektrikli ayarlı koltuk. Aynı zamanda buradan hava şişirerek sırt kısmını komple sarıyor. Araçta kablosuz şarj sistemi var, CarPlay var, Android Auto, e, Autoplay var. Şöyle genel size göstermek gerekirse araç zaten hepiniz biliyorsunuz aracın genel özelliklerini. Üst tarafta cam tavan, panoramik tavan, açılır sunroof. Salon kısmına bakacak olursak şöyle çok şık, bu Mercedes'lerde gördüğümüz üzere kapılarındaki ağaç görünümlü çok şık bir görüntü sağlıyor. Malzeme kalitesi gayet iyi. Aracı da kullandık. Şehir içi, şehirler arası. Onun detaylarını da vereceğim size birazdan.
Araç gayet geniş. Arkada oturma kısımları, oturma mesafesi geniş bir araç. Şöyle kol dayama, bardaklık. Bagaja gelirsek tabii elektrikli bagaj. dört yüz yetmiş beş litre bagaj hacmi. Buradan araç üzerinde bagaj perdesi. Bagaj altında normal ölçüde lastik, yedek lastiği, kirkosu, çeki demiri komple. Hatta ekstra burada malzeme koyma yerleri bulunuyor. Koltuklar yatıyor. Yani şuradan hatta bir tanesini göstermek gerekirse şu şekilde koltuk yatıyor. Buradan per-, perdeyi de çıkarabiliyoruz. Şöyle geniş bir alana sahip oluyorsunuz. Aynı şekilde elektrikli bir şekilde bagajı kapatabiliyoruz. Arka tarafta çift egzoz çıkışı var burada ama bu görüntü gerçek değil. Bu tarafta aynı şekilde görüntü, egzoz çıkışları. Şöyle alttan bakacak olursak egzoz burada. Tek çıkış. Şöyle arabanın alt tarafında gösterecek olursak gördüğünüz üzere yani burada çakma iki tane egzoz çıkışı var. Geri, geri vites kamerası var. Üç tane park sensör var arka tarafta. Tabi motor kısmını da göstermek gerekirse size çok hızlı gidiyorum. Şöyle motor komple kapalı. üç yüz altmış kamera sistemi var. Ön tarafta park sensörü yok. Adaptif cruise kontrol radarı yok. Şurada göreceğiniz üzere hepsi kapak. Daha önce de bunları göstermiştim size. Bu Luxury modeli. Şu şekilde burada müdahale kapağı var.
Aküyle alakalı. Burada aynı şekilde yağ değişimiyle alakalı müdahale kapağı var. Tabii tek elle bunu açmak, kapamak biraz sıkıntı. Bunun aracın fiyatına gelecek olursak Kazakistan'daki fiyatı yirmi sekiz bin dolar. Araç Euro altı. Yalnız şöyle bir şey var. Onun için e, hata olsun istemiyorum. Bu araç bin beş yüz motor. Yani Türkiye'ye gelecek olan e, bin altı yüz motor diye biliyorum. bir altı. Bu bir beş Euro altı. Fabrika verilerine göre de on nokta sekiz şehir içi, altı nokta altı şehirler arası, sekiz nokta ikide ortalama yakıt tüketimi bulunmakta. Tabii biz bunu birazdan size anlatacağım şekilde farklı e, yakıt tüketimleriyle karşılaştık. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar şöyle hemen bu satış noktasından çıkıyoruz. Hemen yan tarafa şöyle de göstereceğim üzere, belki bu markayı daha önce görmediniz. Şöyle göstermem gerekirse Haval. Bir sonraki videoda bu, bu araçları size tanıtacağım. Yani bu da akıllara zarar özellikler olarak, fiyat olarak. Yani bunların esasına bakarsanız inşallah Türkiye'ye gelmesini istiyorum. Çünkü ciddi olarak konforlu, lüks ve aynı zamanda rekabet açısından drastik. Rekabet açısından fiyatların daha düşmesini sağlayacak bir durum. Bunları size ayrıca bunların şöyle kısaca gösteriyorum. Bunları da ayrıca videolarını size çekip detaylı olarak yayınlayacağım. Sinemayı. Şöyle genel bakılacak olursak, bu da bizim Glavni satış menajerimiz İslam Kacas.
Evet arkadaşlar, şöyle kısadan anlatırsak biz şehirler arasına e, şehir içi yakıt tüketimi ölçümlerinde test sürüşlerimizde yaklaşık yüz elli kilometre bir e, yol yaptık şehir içinde ve e, ekrandan da göreceğiniz üzere dokuz nokta dokuz bir yakıt tüketimi oldu. Şehirler arası ise e, yine yaklaşık yüz kırk kilometre bir tüketimden sonra, yol yapmaktan sonra o da ortalama dokuz nokta üç yakıt tüketimine denk geldi. Arkadaşlar, videonun sonuna burada geliyoruz. Yine fırsat buldukça e, sizinle paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda size Haval markasını genel özellikleriyle e, size anlatmaya çalışacağım. Videolarını paylaşmaya çalışacağım. Tekrar söylemek gerekirse e, abone olmayı, beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve e, yorumlarda bulunmayı unutmayın lütfen. Hepinize çok iyi bakın. Şu an bin rakamına ulaşmaya, bin abone sayısına ulaşmaya çok az bir sayımız kaldı. yüz küsür. O konuda desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.